Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla Muğla İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Sivil Savunma Amiri Şenol Demirtaş tarafından Marmaris Müzesi, Turizm Danışma Bürosu ve kütüphane çalışanlarına afet ve sivil savunma bilinci oluşturarak önleyici, koruyucu ve kurtarıcı tedbirlerin alınması için bir eğitim verildi.
Cephe gerisi havaya karşı müdafaa muhafaza adı altında bir talimname çıkarılmıştır. 1938 yılında itibaren 3058 Şubat 1959 tarihinde 7126 sayılı Sivil Savunma Kanunu yürürlüğe girmiştir arkadaşlar.
Demirtaş kameralarımıza bu eğitimin amacından bahsetti.
2013 yılı içerisinde planlı bir şekilde personelimizi bilinçlendirmek, olağanüstü durumlarda daha dayanıklı, güvenilir bir şekilde görev yapmak amacıyla sivil savunma, deprem ve yangın konularında eğitim planlamış bulunmaktayız. Amacımız olağanüstü durumlarda halkın can ve mal kaybını en az indirmek, bilinçli bir şekilde ilk müdahaleler yapmak, soğukkanlı davranmak, bunları konusunda eğitim veriyoruz.
Marmaris Müze Müdürü Esengül Yıldız Öztekin yapılan eğitimin öneminden bahsetti.
Müzemizde hem çok kıymetli eserlerimiz hem de kütüphanemizde bulunan malzemelerimizin korunması, ayrıca can ve mal kaybının en az indirgenmesi yönünde Şenol Bey ayrıntılı bilgiler verdi bu konuda.
Eğitimin ardından Beldibi İtfaiye Müdürlüğü önünde tatbikat yapıldı.
Cebinde sıkarsın sonra.